Abi hiç iyi değerlendiremiyorum. Cıplak çok, ahlak bozucu işler çok, pahalılık çok. Üzümün yeri 14 lira, burada 50 lira. Şimdi vicdan yok, israf yok. Tutturabildiklerine geçiriyorlar.
Nasıl değerlendirelim abi? Türkiye şartları görüyorsunuz işte. Alamıyoruz. <laughs> Emine Hanım'ın 400 bin liralık çantası varken bize alışveriş mi düşer?
Yapacak bir şey yok diyoruz ama yapacak bir şey var ama yapmıyoruz. Diyemiyorum. Çok istiyorum ama korkuyorum da. Yine aynı olacak diye korkuyorum. Çünkü bizim insanımız konuşuyoruz konuşuyoruz. Gidince oyu yine aynı. Niye vereceğiz? Gavura mı vereceğiz diyor. Kim gavur? Bu ülkede yaşamıyor mu? Bu ülkede vergi ödemiyor mu? Kahvaltı ediyorlar ya, çekiyorlar resimlerini böyle boy boy gösteriyorlar bana. Bir sefer de ben gideyim bir kahvaltı edeyim bakayım nasıl oluyormuş boy boy. Ben şimdi kime oy vereyim? Allah'tan vermedim sadece, gönlüm rahat. Burada konuşuyorum ben, yarın gelip beni alıp götürecekler, hapse atacaklar. Niye bunu konuştum diye. Niye atılsın beni hapse? Söylemem gerekiyor. Eskiyi özlüyorum. Demirel'i, Ecevit'i karikatürlerini çiziyorlardı. Komedilerini yapıyorlardı. Ben geçinmek istiyorum. Hakkımı, hukukumu istiyorum. Ben de öbür dünyaya diyorsun ama ben bu dünyada da çektiklerini görmek istiyorum.
Nasıl değerlendirelim abi? Türkiye şartları görüyorsunuz işte. Alamıyoruz. <laughs> Hayır. Emine Hanım'ın 400 bin liralık çantası varken bize alışveriş mi düşer?
Fiyatlar iyi iyi. Güzel güzel. Fiyatlar uygun. Memnun kaldık yani.
Dolu para, benimle pazarlık yapma. Vallahi hiç. Ömrümde değil. İstediği kadar zam yapsın. Boşuna zam yapmıyor.
Çok pahalı. Maalesef. Ekonomiden her şey artıyor. Bu da artıyor. Evet, çok güzel düzeltecekler eminim. Tabii. Hiç zannetmiyorum. Böyle giderse emekli maaşıyla aldıklarım bunlar. Yemek yapabileceğim sadece fasulye, dolma biber var. Bunda çocuk istediği için alıyorsun. 2-3 kez işte başka bir yerden alamadığın için bunları yapıyorsun. Yapacak başka bir şey yok.
Peki neden emeklilere doğru düzgün bir zam yapılmıyor?
Çalışmıyoruz diye gözüküyor onlara. Ama yıllardır çalıştığımız bizden aldıkları parayla emekli oluyoruz biz. Bizden aldıkları parayı ne yapıyorlar? İşletiyorlar, para kazanıyorlar. Neyle nereye gönderiyorsa beni ilgilendirmiyor. Ben yıllardır ödediğim prime bakarım. Ödedim ama karşılığını alamıyorum. Ne yapacağım ben? Dişçiye gidiyorum, aylardır dişimi yaptıramıyorum. Özele git diyorlar, 130 bin lira. Ben nasıl gideyim özele? Böyle dolanıyorum işte. Yapacak bir şey yok diyoruz ama yapacak bir şey var ama yapmıyoruz. Yapamıyoruz diyemiyorum. Çok istiyorum ama korkuyorum da. Yine aynı olacak diye korkuyorum. Çünkü bizim insanımız konuşuyoruz konuşuyoruz. Gidince oyu yine aynı. Niye vereceğiz? Gavura mı vereceğiz diyor. Kim gavur? Bu ülkede yaşamıyor mu? Bu ülkede vergi ödemiyor mu? Hristiyan, Yahudi şey beni ilgilendirmiyor ki.
Benim için önemli olan hak hukuk yemesin. Japonya şu anda diyorlar ki dinsiz ama nasıl yönetiyor? Adam yönetemedim, şey çıktı diye istifa ediyor. %2 faiz çıktı diye istifa ediyor. Benimkiler ne yapıyor? %100 geçinemiyorum diyorsun. Ne yapacak mecbur? 60-70 yaşında emekli gidip çalışıyor. Bulabiliyor mu? Hiç bulamıyor. Böyle sürünüyoruz işte. Ben de isterim. Ben de gideyim bir kahvaltı ediyorlar ya, çekiyorlar resimlerini böyle boy boy gösteriyorlar bana. Bir sefer de ben gideyim bir kahvaltı edeyim bakayım nasıl oluyormuş boy boy. Ben de bir çekileyim. Ya da bir sefer ben de biz gideyim memlekete gidemiyorum. 25 yıldır benim kocam memleketine gidemiyor. Fırsat yok ki, çalışıyor. Hesaplıyorsun en az bir 10 bin lirayla gideceksin. Zaten benim maaş 10 bin, 10, 12 bin oldu. Ben nasıl gideceğim? Ne yiyeceğim? Çocuk gidiyor, çalışıyor, gidiyorsun, emek ediyorsun, üniversite bitiriyorsun. İş bulabiliyor musun? Bulamıyorsun. Niye? Arkanda birisi olacak, sana verecek, iş bulacaksın. Ben şimdi kime oy vereyim? Sağcısına versem bir şey, solcusuna versem bir şey. Allah'tan vermedim sadece, gönlüm rahat. Ben mi? Beni kim iyi yönetiyor mu? Bakarım ben ona. Beni iyi yönetiyor mu? Sağcı solcusu önemli değil. Vallahi Müslümanı, Hristiyanı da önemli değil benim için. Beni yönetsin, hak hukuk bilsin. Ben gideyim şimdi burada konuşuyorum. Ben yarın gelip beni alıp götürecekler, hapse atacaklar. Niye bunu konuştum diye. Niye atılsın beni hapse? Söylemem gerekiyor. Eski özlüyorum. Demirel'i, Ecevit'i karikatürlerini çiziyorlardı. Komedilerini yapıyorlardı. Hiç kimse gidip bir tane kişiye mahkeme açıp da vermiyordu bana hakaret etti diye. Ben hakaret etmiyorum ki. Ben geçinmek istiyorum, hakkımı, hukukumu istiyorum. Vermiyorlar. Ben de öbür dünyaya diyorsun ama ben bu dünyada da çektiklerini görmek istiyorum. Kolay gelsin.
Abim sorayım, nasıl değerlendiriyorsun pazarda fiyatları?
Abi hiç iyi değerlendiremiyorum. Cıplak çok, ahlak bozucu işler çok, pahalılık çok. Üzümün yeri 14 lira, burada 50 lira. İstersen bakak beraber. Vallahi bak. Pahalı abi, pahalı. Hayat bitmiş, hakikaten bitmiş. Ben pazarcılık yapıyorum. Beni böyle şeyi zabıtalar koymuyor. Ama burada kimisi kazıklıyorlar milleti. Yok abi yok. Allah bir dese inanıyorum. Başkasına inanmıyorum. Ha, Allah bir ise inanıyorum. Kitap bir.
Neden bu duruma geldik?
Neden bu duruma geldi? Politikacıların yönetemediğinden. Yani bunu şimdiden değil, 80'lerde, 90'larda, 60'larda, 70'lerden bu yana böyle. Yaşadım, çok yaşadım. Sağcı vardı, solcu vardı, vurulan vardı, ölen vardı, kırılan vardı. Şimdi evvelki gibi değil. Şimdi vicdan yok, israf yok. Tutturabildiklerine geçiriyorlar.
Öyle mi?
Ya.
Peki emekli miyiz?
Emekliyiz ama dayı oğlu yetmiyor. Kirada 10 milyon kira veriyorum. Daha ekmek çarpsın 10 milyon kira veriyorum. Yeni de 12,5 oldu. 2,5'lara ne gidin diyorum, pazarcıydım. Pazarla geçiniyorum. Yani eğer almazsam acım. Yemin ediyorum acım. Şimdi ben eşi diyorum 150-300 tane karıdan boşanan var. Nasıl boşanan var? Baba paraları alıyor. Baba söylüyor, baba parasını alıyor. Erkeğiyle ayrılıyor. Mahsus ayrılıyor. Tekrar yine alıyor. Yanlış politika yanlış. Çok yanlış. Yanlış buluyorum.
Vallahi millet mahvoldu. Hiçbir şey <laughs> alınmıyor gerçekten.
Ben karışmıyorum ya.
Okul için arıyoruz, iz bulamıyoruz. Her tarafta pahalı.
Ama şeyi söyleyebilirim. Okulda gerçekten kıyafetleri boşa para veriyorlar.
Bir tişört, bir pijama 1750 diyorlar.
Yani pazar fiyatları daha yeni geldim. Çok bakmadım ama yani genel olarak zaten pahalı. Dolar yükselmiyor ama fiyatlar yükseliyor.
Neden böyle oldu abi?
Yani
Dolar da yükselmiyor, fiyatlar da yükseliyor.
Yani neden mi oluyor? Yani bir beceriksizlik var ama belki de hıyanet vardır. Mümkün değil yani. Düzelme, düzeltilme biraz isteğe bağlı. İstek göremiyorum yani. Bazı şeyler hani bir şeyi hani köylü Mehmet Ağa'ya versem bazı ekonomik şeyleri köylü Mehmet Ağa daha iyi yönetebilir. Çünkü hepimiz ailemizi yönetiyoruz. Ekonomi yani nasıl diyeyim size? Evimizi yönetiyoruz ekonomik olarak. Yani her şey belli. İsraf etmeyeceksin. 10 lira kazanıyorsan 11 lira harcamayacaksın. Yani durum bu ama bunu maalesef istek yok yani. Şezlong bedava olsa olur. Gene birileri yararlanacak, birileri yararlanamayacak. Yani nedir ki? Yok, ben gitmedim. Ben nasıl gideyim? <laughs>
Abi pazarla market fiyatları aynı. Hiç değişmiyor. Yani şimdi önceden mesela ben inşaatçı adam, yövmiyeciyim. Normalde inşaat geçen sene 200 liraydı örnek yövmiye. Şu an yövmiye 1500 lira. Ekonomi ona göre gidiyor, fiyatlanıyor. Yani değişen bir şey yok abi. Şimdi fiyatlar da ona göre arttırıyor adam. Şimdi halde aldığı mal 300 liraysa bunun mazotun nakliyesi derken aynı fiyata geliyor. Değişen bir şey olmuyor.
Senin bir çalışan olarak alım gücün aynı, değişmedi.
Aynı, hiç değişmiyor abi.
Peki emekli ve asgari ücretleri nasıl?
Asgari ücretleri Allah yardımcısı olsun abi. Çünkü iki kişi en az çalışması lazım ki geçinmesi lazım.
Emekli 12,5 alıyor.
Emekli zaten abi Allah vermiş. Ha. Ben diyorum 40 yaşından sonra ben emekliyim. İnşaatçı adam böyle abi. 10 sene sonra hayat bitiyor abi bizim için. Aynen öyle. Teşekkür ederim abi.
Nasıl değerlendiriyorsunuz fiyatları? Pazarı dolaştık.
Vallahi fiyatlar sanki normal ya. Sütün normal şeyinde gidiyor şu anda. İniş çıkış yok şu bugünlerde neyse. Evet. <laughs>
Gidiyor yani.
Yani şu anda yani birkaç haftadır iniş çıkış yok. Hayat normalinde devam ediyor.
Emekli geldiği zaman rahat bir alışveriş yapabilir mi pazarda?
Vallahi ben emekliyim. Ben rahat yapıyorum. Başkasını bilmem.
Öyle mi? Ne kadar emekli maaşı var?
Başkasına diyemem. Yok, benimki söyleyeyim biraz yüksek. Ben yüksektenim.
12.500'ü baz alırsak.
Yok, onlar için biraz daha zor tabii. Tabii başka geliri yoksa. Başka geliri yoksa onlar için tabii ki zor. Ama ben kendimi o şeye katmıyorum. O konuda bir şey diyemem yani.
Ne kadar bu penye şimdi?
150 TL.
150 lira.
Ama satamıyoruz.
Bu ne kadar? Mağazada ne kadar bu?
Mağazada 300-350 lira civarında. Neden? Çünkü mağazada kiralar yüksek. Yani 100 bin liradan aşağı kira ödeyen var mı? İşlek bir caddede yok. Yani 150 liraya satamıyoruz. Kimse de para yok.
Orijinal mi? Orijinal mi?
İmitasyon. Orijinal değil. Yani orijinali zaten satamayız. Kaliteli kumaşı kompak. Yani sen de görüyorsun bak dikişlerini. Satış berbat. Berbat. Satamıyoruz.
Yani şöyle söyleyeyim sana, pandemiden önce biz para kazanıyorduk. Pandemiden sonra işler bir kesti. Zaten enflasyon tavan yaptı. Artık dönmüyor yani pazar dönmüyor. Yani bir asgari ücretliyle hemen hemen aynı.
Ya bir ayda 17 bin lira ancak kazanıyor.
Masraflarımız arttı abi. Yakıt dünya para.
Evet.
Pazar yerlerinde kiralar uçuk. Yani ayda bütün pazar yerlerine 15 bin lira kira ödüyordum.
Neye bağlıyorsunuz bu durumu?
Yani bağlayacak.
Esnaf olarak, bir pazarcı olarak bir şeyleri görüyorsun. Gideri görüyorsun, geliri görüyorsun. Neye bağlıyorsun bunu?
Ya abi millette para kalmadı ki. İnsanlar geçinemiyor. Ev kiraları yüksek, uçuk.
Tamam, niye para kalmadı? Neden bu duruma geldi? Pandemiden önce mesela iyiydi. Şu an neden böyle sence? Ya da neden düzeltemiyorlar şu ekonomiyi?
Nasıl düzeltsinler ki? Yani kasa boş zaten biliyorsun. Merkez Bankası boş. Bu saatten sonra düzeleceğini de zannetmiyorum. Yani düzelmez.
Öyle mi?
Yani şu an suni olarak doları tutuyorlar ama hani bu geçici. Yani 2-3 ay içerisinde dolar zaten fırlayacak. Yani sene sonuna doğru ben doların 40 liradan aşağı olacağını düşünmüyorum.
Yani zararlı.
Nasıl satışlar?
Zararına satıyoruz şu an. Emin ol zararına satıyoruz. 3 tane 50 lira. 3 tane 50 lira. Ama git mağazada kaç para bir sorsana. Ama oradan alıyorlar, burada da almıyorlar. Pazarı düşürüyorlar. Pazarları müşterini kesiyorlar. Öldürüyorlar pazarları.
3 tane 50 liraya sattığın çorabı kaça mal ediyorsun?
Ya bu 3 tane 50 lira sattım, bana maliyeti 20 lira kalır bana. Bu 20 liranın yarısı da gider.
Evet. Benzin mazota.
Kirasına sayarsam, benzine, mazota. Şu anda emin ol zararına çalışıyoruz. Emin ol. Ha, okul açılırsa belki o 2-3 ay.
Peki düzelir mi? Satışların yine eskisi gibi eski haline gelir mi?
Mümkün değil. Mümkün değil. Mümkün değil yani.
Neden umudun yok?
Ben çünkü piyasaya bakıyorum. Karşıdaki piyasa durumuna. Her gün orası zam geliyor her gün. Biz yapamıyoruz. Onlar her gün yapıyor. Mesela o mecbur şeyden dolayı yapıyor. Ama biz yapamıyoruz. Biz müşteriden o satış yapamıyoruz. Yaptığımız zaman satış yapamıyoruz. Mecburuz. Yani satmak için de mecburuz.
Fiyatları nasıl bulduk? Nasıl değerlendiriyorsun?
Fiyatlar valla çok kötü. Valla zamlar o kadar çok ki. Perişanız yani gerçekten. Allah yardımcımız olsun gerçekten. Zor yani. Hele biz kiracıyız. Allah yardımcımız olsun gerçekten.
Öyle mi?
Valla.
Kaç kişi çalışıyor evde?
Bir kişi, evet. Bir kişi çalışıyor. Kızımla öyle. Allah'a şükür gene idare ediyoruz. Rabbim idare ediyor işte. Ne yapalım?
Peki umudun var mı? Düzelir mi sence bu gidişat, ekonomi?
Valla bilmiyorum. İnşallah Rabbim idare, düzelir her şey inşallah. Ama zannetmiyorum.
Yok mu umudun? Neden kaybettik umudumuzu?
Zannetmiyorum. Valla umudumuz Allah kesilmesin. Biz valla umudumuzu her şeyden kesmişiz gerçekten. Keşke her şey biraz uygun olsa, her şey istediğimiz gibi alabilsek. Ama alamıyoruz. Gerçekten alamıyoruz. Keşke her istediğimiz gibi olsa. Almanya'dakiler buraya tatile geliyor. Biz gidemiyoruz yani. Tatile bile gidemiyoruz. Yani biz geçim şeyindeyiz yani. Zorunda, geçim yapmak zorundayız yani.
En son ne zaman tatile gittin?
Vallahi en son hiç gitmemişim. <laughs> Gerçekten gitmedim.
Öyle mi?
Gitsem desem yalan olur, gitmedim. Bir sadece Mardin'e gittim. O da cenazemiz vardı. Mardin'e gidip geldim. O da 3 güne kaldım. O da çok 10 milyara pahalandı işte. Ama işte o da borç olarak gittik yani. Yapacak bir şey yok. Vallahi geçim zor vallahi. Vallahi pazara geldik inşallah. Her şey düzelir. Rabbim düzeltsin inşallah.
Pazar fiyatlarını nasıl bulduk? Alışveriş yaptık. Nasıl değerlendiriyorsun?
Canım benim pazar, Haziran, bugün Temmuz, Ağustos ayındayız. Bu pahalılık devam ediyor. Yani bu pahalılığın bu kadar devam etmesi kontrolün olmaması. Yani devlet eğer ya devlet, belediye veya hangi bir kontrol olursa bu fiyatlar bu kadar yükselemezdi. Kontrol yok. Yani belki herkes bir yerde diyelim domates 25 bin lira, bir yerde 10 lira, bir yerde 15 bin lira. Yani neden aynı domatese benzer aynı şekilde devam ediyor? Yani bunu neden diyor? Yani 10 lira satan, 15 lira satan da kar ediyor. 25-30 lira, 35 lira satan da kar ediyor. Yani bunun sebebi ne? Yani belediyenin kontrol etmemesi, devletin kontrol etmesi, zabıtanın kontrol etmemesi, yani bunların hepsinin de sorumludur. Bu şekilde.
Gidişat nasıl görüyorsun abi? Olumlu bir gidişat var mı?
Ya gidişatı bu şekilde devam ederse nasıl düzelecek?
Düzelir mi yani?
Kim kimi kandırıyor? Gidişat düzeleceği bir şekilde. Ya tüketici bunu pazarda, tarlada 5 lira aldığı yerde buraya geliyor 25 lira çıkıyor. Yani tüketici zarar ediyor. Tüketici yapmıyor. Tarlasını bırakıyor, tohumunu bırakıyor. Her şeyi tarlada domates 5 lirayken buraya geliyor 30-35, markette 35 lira. Neden oluyor? Yani bu sorumluluk nasıl devam edecek? Tüketici nasıl tüketecek? Üretici zarar ediyor. Tüketici de yazık ediyor. Tüketici de bu şekilde ne oluyor? Türkiye'de ekim, tarla, bağ, bahçe ve bunu ekenler bu şekilde yapamıyor. O ne oluyor? Böylece pahalılık devam ediyor. Ben öyle düşünüyorum yani. Şahsi olarak ben kendime inanmıyorum. Yani 2026'da güven verecek bir şekilde her sene pahalılık devam ediyor. Mehmet Şimşek'in devam etmesi ile işler Türkiye'de bir kişi, beş kişinin işi değil ki. Bütün milletvekilleri, devletin, hükümetin, belediyenin yani bunun düzene koyması lazım. Size de başarılar diliyorum.
Erken seçim istiyor muyuz abi?
He?
Son bunu soralım. Erken seçim istiyor muyuz?
Ya erken seçim istiyoruz dediğin zaman erken seçim de kurtuluş değildir. Erken seçim ben kurtuluş olarak görmüyorum. Erken seçim olsa devletin binlerce, milyonca ne olur diyelim, hep para gidecek. Bir gün bir seçimin yapılması devlete ne kadar maliyet olacağını inanıyor musun? Bu maliyet kimde çıkacak? Hepimizde çıkacak. Vergiler yükselecek, harçlar yükselecek, halk da gittikçe kötüye gidecek. Yani erken seçim bir kurtuluş değil ki. O şekilde devam ediyor. Yani bu erken seçimin gelmesini şahsi olarak kurtuluş olacak bir şey olursa erken seçim olur. Tekrar milletvekili seçilecek, bütün giden milletvekili ne olacak? Bir milletvekili olacak, ömür boyu milletvekili olarak kalıyor. Maaş da alıyor. O gidecek, o biri gelecek yani.